Evet arkadaşlar, Gri Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle konsolidasyon sorusu çözeceğiz. Konsolidasyon ne demektir? Kısaca buna değineyim. Konsolidasyon, zemine uygulanan basınç sonucunda zemin taneleri arasındaki su ve hava boşluklarının sıkışması, yani dışarı çıkmasıyla yalnızca katı tanelerin kalması sonucunda oluşan bir hacimsel değişim. Bu hacimsel değişim zamanla olduğu için bu oturma miktarına konsolidasyon oturması diyoruz ve bazıları hani çok uzun zamanlar sürebiliyor. İri taneli zeminlerde biraz daha ani oturmalar gerçekleşse de özellikle ince taneli zeminlerde, kirli zeminlerde çok uzun yıllar süren oturmalar gerçekleşiyor ve uzun ve büyük oturma miktarları gerçekleşiyor. Bu oturma miktarlarını hesaplayıp yapıları buna göre inşa etmemiz gerekiyor. Evet, bu soru üzerinden konuyu anlamaya çalışalım. Soruda bir dolgu zeminimiz var. En üstte üç metre kalınlığında bu zemin tabakasından bahsediyorum. Bu dolgu tabakasını yaptığımız takdirde altında bulunan zeminde önce kumlu bir tabaka var. Yeraltı su seviyesi var. Daha sonra onun altında killi bir zemin var. Bu bütün zeminde yaklaşık on metre, on üç buçuk metre derinlikteki zeminde oluşacak toplam oturma miktarını bize soruyor. Bu dolgu sonucunda oluşan basıncın etkisi nereye kadar gider? Eğer bu temel e, şeklinde olsaydı temel genişliğine bağlı olarak e, bildiğimiz iki B etkin derinlik mesafesini alabilirdik. Bu soruda dolgu olduğu için etkin derinliği sert tabakada sınırlayacağız. Sert tabakaya kadar olan tüm zemin tabakalarında oturma miktarlarını hesaplayacağız. Aslında şurayı belirtmek isterim. Burası tek bir tabaka, kumlu bir tabaka ve burası da tek bir tabaka, killi bir tabaka. Yani bize oturma miktarlarını sorduğunda ayrı ayrı bu ikisini hesaplamamız gerekecek. Kum için tek bir hesap, kil için tek bir hesap yapılabilir. Fakat bu çok doğru sonuçlar vermez. Biz daha hassas çalışma olması için bu tabakaları ikişer metre, üçer metre aralıklara bölmek durumundayız. Özellikle de dolgu yapılacak zeminin altında, tabanında kalan kısmı daha da küçük parçalara bir metre, bir buçuk metre, iki metre gibi tabakalara bölüp ve o şekilde, yani hayali tabaka oluşturup o şekilde hesaplama yapmamız lazım. Daha sonra aşağılara indikçe bu tabaka mesafelerini biraz daha genişletip hesap kolaylığı yapabiliriz. Sorun olmaz. Örneğin bu soruda dolgunun hemen altında bir buçuk metre bir tabaka kalınlığı varken birinci tabaka olarak yazmıştım buraya. Şöyle gördüğünüz gibi. Dolgunun en altında sert tabakadan önceki tabaka ise beş olarak belirttiğim tabaka dört metre kalınlığında. Bu da hesap kolaylığı sağlıyor bize. Bu dört metreyi de ikiye bölüp iki metre iki metre ayrıca bir tabaka olarak hayal edip hesap yapılabilirdi. Yalnız hesap e, işlemleri uzar. Bu hesapları zaten bilgisayar ortamında programlarda yaparsak bilgisayar bu mantıkla milimetrik tabakalara bölüp çok daha hassas sonuçlar veriyor. Biz tabi bu bilgisayar programlarının mantığını, çalışma prensibini bilmemiz gerekiyor ve yeri geldiğinde de el ile hesap yapabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Tabakalara bölerken kolaylık olması açısından yeraltı su seviyesi ve Zemin türündeki değişiklik gibi konuları önceleyebiliriz. Örneğin ben burada birinci ve ikinci tabakayı bölerken neye göre böldüm? bir metreye üç metre de iki buçuk metre de bölebilirdik. Ama yeraltı seviyesinin üstünde kalan alan ve yeraltı seviyesinin altında kalan alan şeklinde bir bölme işlemi yaptım. Daha sonrasında e, yine aynı şekilde bir kısmı kumda kalacak, bir kısmı kilde kalacak şekilde bir tabakaya bölünebilirdi. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bir bölme yapılabilirdi. Şuraya bir tabaka denilebilirdi. Ama bu da zorluk çıkarttı. Bundan dolayı yine kum tabakanın bittiği, kil tabakanın başladığı yeri bir tabaka olarak aldık. Daha sonra kil tabakasını ise kendi içerisinde uygun şekilde böldük. Yani kil tabakasında zaten zeminde bir değişiklik olmadığı için su seviyesi veya farklı zemin türleri gibi kil tabakasını doğrudan böldük. Yani burada da yaklaşık on metrelik bir alan var. Kil tabakası on metre. Burayı beş eşit parçaya ikişer metrede bölebilirdik. Ama bu kadar hassas hesap yapmak bize sonuçta ne kadar değiştirecek? Bunu da aslında birlikte yaparak görebiliriz. Ekranı silerek soruyu çözmeye başlayalım. Evet, öncelikle soruda verilenlere bakalım. A noktasından alınan numunenin deney sonuçları C C sıfır nokta kırk, C R sıfır nokta sıfır sekiz, E sıfır bir nokta bir, sigma C üssü ise yetmiş kilopascal. Bu sonuçları A noktası denilen noktadan, yani kirli zeminden, dördüncü tabakaya denk gelen kirli zeminden alınan konsolidasyon deneyi numunesi ve konsolidasyon deneyi sonuçlarından elde ediyoruz. Buradan bir numune alıyoruz. Bu numuneye küçük bir numune olduğu için küçük basınçlarla bir de test yapıyoruz ve bu testi daha yüksek basınçlarda hangi sonuçlar verir diye bazı katsayılar elde edip hesaplamalar yapıyoruz. Örneğin biz iki kilopascal bastığımızda zeminde bir milim sıkışma oluyorsa elli kilopascal, yüz kilopascal, hatta bin kilopascal basıldığında ve beş yıl boyunca böyle basılı kaldığında on yıl, yirmi yıl, yüz yıl ne kadar küçülme olur, ne kadar oturma olur? Bunun hesabını yapmak için deney yapıyoruz. Bu deneyin sonucunda da bazı katsayılar elde ediyoruz. İşte C C gibi, C R gibi yeniden sıkışma katsayısı veya işte boşluk oranı gibi veya ön konsolidasyon basıncı dediğimiz konsolidasyon hesaplamalarında en önemli olan deney sonucu diyebiliriz. Hepsi tabii ki işimize yarayacak, gerekli ama bu çok önemli. Çünkü bu basınç değerine göre biz zeminlerin normal konsolide mi, aşırı konsolide mi olup olmadığına karar veriyoruz. Normal konsolide zeminlere biz N C R, aşırı konsolide zeminlere biz O C R diyoruz. İngilizce anlamlarından geliyor. Bu kıyaslamayı ise ön konsolidasyon basıncına göre yapıyoruz. Ön konsolidasyon basıncı şu demektir. Bu zemin daha önce A noktasında yetmiş kilopaskallık bir basınca sahip. Daha önce dediğim belki de beş yüz yıl, bin yıldır yetmiş kilopascal basınca sahip. Peki şu anda biz zemin üzerinde ne kadar yük görüyoruz? Dolgu hariç şu kadar bir örtü yükü var, efektif yük var. Yani on sekiz buçuk kabaca bir hesap yapacak olursak, normalde efektif hesap yapılması lazım. on sekiz buçuk çarpı bir buçuk yaklaşık otuz on dokuz buçuk çarpı iki yaklaşık kırk, üç çarpı on altı yaklaşık elli. Topladığımızda şu anki konsolidasyon basıncı, şu anki efektif basınçla ön konsolidasyon basıncı arasındaki fark nedir? Şu an hala üzerinde beş yüz yıl önceki, bin yıl önceki basınç kadar basınç varsa, yaklaşık eşitse bu normal konsolide basınç. Ama veya daha öncesinde yetmiş kilopascal bir basınç sonucu çıkıyorken numunede şu anda üzerinde on kilopascal, yirmi kilopaskallık bir basınç varsa bu zemin aşırı konsolide olmuş. Yani zamanında çok fazla sıkışma uğramış. Şu anda üzerindeki efektif gerilmelerin sıkışmaya ek bir etkisi yoktur. Ekstra bir önlem almaya gerek yoktur. Bu zemin için aşırı konsolide olmuş zemin deyip hesaplamalara öyle devam etmemiz lazım. Şu anda bu zemin için bu konsolidasyon durumunu tespit edelim. A noktasındaki efektif gerilme için sigma A diyelim. E, efektif gerilme hesabı yapacağız. Bildiğimiz efektif gerilme hesabı yapacağız. on sekiz nokta beş çarpı bir nokta beş artı on dokuz nokta beş eksi dokuz nokta seksen bir çarpı iki metre artı artı on altı eksi dokuz nokta seksen bir çarpı A buradan bir metre aşağıda, yani yaklaşık üç artı dört, dört metre. Kil tabakasında da dört metrelik bir örtü yükü var. Bunu hesapladığımızda A noktasındaki efektif gerilme yetmiş iki kilopascal olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada bulunan daha önceki basınç miktarını ifade eden ön konsolidasyon basıncı kaç kilopascal? yetmiş kilopascal. Dolayısıyla aradaki fark yüzde artı eksi yirmi tolerans da var. Neredeyse birbirine çok yakın olduğu için biz bu zemini normal konsolide olarak kabul edip bu şekilde hesaplamalarımızı yapacağız. Normal konsolide için kullanılan, normal konsolide zeminler için kullanılan formülü yazıyorum. Delta H eşittir C C bölü bir artı E sıfır çarpı H çarpı logaritma sigma sıfır artı delta sigma bölü sigma sıfır olarak belirlenir. Bu formülde bilinmeyenleri söyleyelim. C C sıkışma katsayısı, bir artı E sıfır yine konsolidasyon deneyinden elde edilen boşluk oranı, H hesaplama yaptığımız tabakanın kalınlığı, yani şu bir, iki, üç, dört, beş diye sol tarafta göstermiş olduğum tabakalar, numaralandırmış olduğum tabakaların kalınlığı. Biz bu tabakaların orta noktasına göre hesaplama yapacağız. Orta noktasındaki efektif gerilmeyi getirip burada sigma sıfır olarak yerine yazacağız. Delta sigma değerimiz değişmez. Bu planladığımız dolgu miktarı, yani on dokuz nokta iki çarpı üç metre kalınlığını ifade ediyor. elli yedi nokta altı kilopascal. Bu delta sigma değerimiz sabit. Sigma sıfır değerlerimiz ise Sigma sıfır değerlerimiz ise belirlediğimiz tabakanın orta noktasındaki efektif de, efektif değişim, efektif gerilme. Her tabaka için bu hesabı yaptıktan sonra tüm tabakalardaki oturma miktarlarını toplayıp toplam konsolidasyon oturmasını bulacağız. Hesaplamalar bu kadar kolay aslında. Temel mantığını öğrendikten sonra diğer sorular da gayet anlaşılır gelecektir. Şimdi her tabaka için hesaplama yapmaya başlayalım. Birinci tabaka için, birinci tabaka için efektif gerilme bir buçuk metrenin dediğim gibi orta noktasını alacağız. sıfır nokta yetmiş beş çarpı on sekiz nokta beş eşittir on üç nokta dokuz kilopascal. İkinci tabaka için efektif gerilme bir buçuk çarpı on sekiz buçuk artı on dokuz buçuk eksi dokuz yüz seksen bir gama batık değerini alıyoruz. on dokuz buçuk ve ikinci tabakanın orta noktası bir metre otuz yedi nokta beş kilopascal. Üçüncü tabaka için, yani şu nokta, şu tabaka ve şu orta noktası için orta noktadaki efektif gerilme. Toplam üzerindeki tüm zeminin bu noktada oluşturduğu efektif gerilmeyi hesaplıyoruz. Her tabaka için bunu yap. bir buçuk çarpı on sekiz nokta beş artı on dokuz nokta beş eksi dokuz nokta seksen bir çarpı iki artı on altı eksi dokuz nokta seksen bir çarpı bir buçuk. Dördüncü tabaka için bir buçuk çarpı on sekiz nokta beş artı on dokuz nokta beş eksi dokuz nokta seksen bir çarpı iki artı on altı eksi dokuz nokta seksen bir çarpı dört buçuk elli altı nokta dört kilopascal, yetmiş beş kilopascal ve son tabaka beşinci tabaka için efektif gerilme değerimiz bir buçuk çarpı on sekiz nokta beş artı on dokuz nokta beş eksi dokuz nokta seksen bir çarpı iki artı on altı eksi dokuz nokta seksen bir çarpı sekiz çarpı sekiz metre. sekiz metre nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. beşinci tabakanın orta noktası. Buradan iki metre, buradan iki metre var. iki metreden kil tabakasının üstüne kadar olan kısım üç metre, üç metre, altı toplam iki daha sekiz metre toplam mesafemiz doksan altı nokta yedi kilopascal olarak ortaya çıkıyor. Delta sigma değerimiz zaten sabit. Şöyle şuraya yazalım. Delta sigma, yani dolgudan kaynaklı gerilme değişimi diyelim buna. on dokuz nokta iki çarpı üç metre elli yedi nokta altı kilopascal olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi her tabaka için hesaplamış olduğumuz efektif gerilme değerlerini bu formülde yerine yazarak hesaplamaları yapalım. Birinci tabaka için. Birinci tabakada öncelikle C C bölü bir artı E sıfır değerini bu ifadeyi hesaplamamız gerekiyor. Bu ifadeyi bu yukarıdaki değerleri alıp doğrudan yerine yazarak bulabileceğimizi söylemiştik. Fakat soruda şöyle bir durum var.
Bu deney sonuçları, bu katsayılar A noktası için, A noktasında alınan numuneler için geçerli katsayılar. Burası kumlu zemin olduğu için buradan zaten numune alınamadığı için, yani numune alınması çok doğru olmadığı için bunlar için hesaplanmış ve tablolar oluşturulmuş katsayılar mevcut. Burada bulunan birinci ve ikinci tabakada bulunan zemin kum bir zemin. Ve nasıl bir kum? İnce orta bir kum. Sıkılık derecesi nasıl? D R yüzde kırk. Relatif sıkılık derecesi. Buna bağlı olarak tablodan, birazdan ekranda e, görebilirsiniz bu tabloyu. Buna bağlı olarak tablodan C C bölü bir artı E sıfır değerini doğrudan alıyoruz. Kirli zeminlerde C C, C R ve E sıfır değerleri ayrı ayrı bulunup hesaplama yapılırken, deney sonuçlarından elde edilirken, kumlu zeminlerde tablodan doğrudan alınarak hesaplamalar yapılır. D R yüzde kırk ve ince orta kum için belirlenen C C bölü bir artı E sıfır değeri sıfır nokta sıfır sıfır sekiz olarak görüyoruz tablodan. Birinci tabakanın oturma miktarı sıfır nokta sıfır sıfır sekiz çarpı tabakanın kalınlığı bir buçuk metre çarpı logaritma on üç nokta dokuz efektif gerilmemiz artı elli yedi nokta altı dolgudan kaynaklı gerilme bölü on üç nokta dokuz kilopascal o tabakanın orta noktasındaki efektif gerilme. Buradan delta H değeri sekiz nokta beş milimetre olarak bulunur. İkinci tabaka için oturma miktarı ise yine ince orta kumlu bir zemin, aynı D R sıkılığına sahip. Yeraltı seviyesinin altında ve üstündeki kum tabakası için aynı C C bölü bir artı E sıfır değerini aldık tabloda. Bu daha tutucu bir yaklaşımdır. Aslında yeraltı seviyesinin üstü ve altı için farklı değerlerde kullanılabilir. İkinci tabaka için oturma miktarını hesaplayalım. C C bölü bir artı E sıfır değeri çarpı ikinci tabakanın kalınlığı çarpı logaritma ikinci tabakanın orta noktasındaki efektif gerilme otuz yedi nokta beş artı sabit dolgu yükü otuz yedi nokta beş altı nokta beş milimetre olarak karşımıza çıkmak. Üçüncü tabaka için ilk iki tabaka kumlu zeminde oluşan oturmaları gösteriyordu. Gördüğünüz gibi çok küçük oturma miktarları sekiz buçuk milimetre, altı buçuk milimetre. Şimdi bakalım kirli zeminlerde, özellikle de yeraltı seviyesinin altında bulunan kirli zeminlerde oturma miktarları ne kadar çıkıyor? Aradaki kıyasla yapabilmiş oluruz bu sayede. Delta H değeri eşittir C C değerimiz sıfır nokta kırk soruda vermişti. Bölü bir artı E sıfır boşluk oranımız bir nokta on çarpı üçüncü tabakanın kalınlığı üç metre çarpı logaritma elli altı nokta dört artı elli yedi nokta altı bölü elli altı nokta dört. Evet, çıkan oturma miktarı yüz yetmiş dört nokta iki milimetre. Gördüğünüz gibi diğer e, zemine göre ne kadar yüksek çıktı.
Dördüncü tabaka için yapalım. Bütün killi zemin için aynı zemin parametrelerini, deney sonuçlarını kullanabiliriz. Çünkü zemin değişmiyor. sıfır nokta kırk bölü bir artı bir nokta on çarpı tabaka kalınlığı üç metre değil mi? Aynı. Çarpı logaritma yetmiş beş artı elli yedi nokta altı bölü logaritma yetmiş beş. Toplam oturma miktarı yüz kırk bir nokta bir milimetre. Yine çok yüksek bir oturma miktarı çıktı. Beşinci tabaka içinde yapıp hepsini toplayıp işlemleri sonlandıracağız. Beşinci tabaka için oturma miktarı hesabı sıfır nokta kırk bölü bir artı bir nokta on çarpı beşinci tabakanın kalınlığı dört metre. beşinci tabakanın orta noktasındaki e, efektif gerilme doksan altı nokta yedi. Bunları daha önce hesaplamıştık. Siz de bu şekilde yapın. Hesaplamaları, efektif gerilmeleri daha önceden hesaplayıp soruyu öyle çözmeye başlayın. doksan altı nokta yedi. Bu hesaplamaları hesap makinesinde nasıl yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Diğer videolarda, hesap makinesi kullanım videolarında göstermiştim. beşinci tabakadaki oturma miktarı yüz elli dört nokta iki milimetre olarak ortaya çıkmakta. Toplam oturma miktarı ise sekiz nokta beş artı altı nokta beş artı yüz yetmiş dört nokta iki artı yüz kırk bir nokta bir artı yüz elli dört nokta iki milimetrenin toplamı olarak dört yüz seksen beş olarak yaklaşık dört yüz seksen beş milimetre sonucu çıkar. Yani kırk sekiz santime yakın. kırk sekiz santim. Gerçekten büyük bir oturma miktarı. Ee, bir yere üç metre kalınlığında on dokuz nokta iki birim hacim ağırlığında bir dolgu yaptığınızda eğer altında bu şekilde bir zemin bulunuyorsa yıllar içerisinde zamanla yaklaşık kırk sekiz santim kadar oturma yapabilir. Tabii ki de ne kadar zaman gerekli bu oturmanın gerçekleşmesi için? Bunun da ayrıca hesabı var. Bunun da hesabını yaparak yılını hesaplayabiliriz. Şu kadar yılda bu kadar oturma yapılır diye. Bu soruda bize toplam oturma miktarını sormuştu. Soruya tekrar bakacak olursak on dokuz nokta iki birim hacim ağırlığındaki bir dolgu zemin sonucunda bu şekilde tabanda bulunan zeminin toplam konsolidasyon oturması dört yüz seksen beş milimetre olarak bulunur. Konsolidasyon e, sorusu da bu şekilde. Bir sonraki konsolidasyon sorusunda görüşmek üzere. Bu soruyu daha ayrıntılı tabakalara bölerek hem kendinizi pratikleştirebilirsiniz. Yani örneğin şu üçüncü tabakayı ve dördüncü tabakayı ve beşinci tabakayı birer metrelere ayırarak farklı farklı tabaka hesaplamaları yapıp sonucu yorumlarda belirtirseniz toplam konsolidasyon oturmasında yüzde kaçlık bir değişim oluyor? Bu ince hesap büyük bir sonuç doğuruyor mu? Buna bakalım hep birlikte. Sizin için de bir pratik olmuş olur. Bir sonraki konsolidasyon sorusunda görüşmek üzere. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.